Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte efsane serimiz kaleci kariyerimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Oğlum bu sağdaki fotoğraf kim lan? Bu ben değilim.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Maçlarımıza geçmeden önce kırk iki tane beceri puanımız var. Bunu kaleciliğin hepsine vermiyoruz. Çünkü verdiğimizde genimiz direkt yüze kadar çıkar herhalde. O yüzden bunu bekletiyoruz. Hani her takıma gittiğimizde yeni yavaş yavaş artsın diye diğerlerine zaten hiç vermedik. Oyuncumuzun da saçlarını boyadık. Şöyle sarı Icardi'ye özendi. Onun da saçlarını boyadık. Şimdi hemen maçlarımıza geçiyoruz. Kalede dikkat çekeceğiz. Bak reklamlara bile çıkmışız. Videomuzun ilk maçında rakibimiz Manchester United olmuş. Zorlu bir rakip. Hemen maçımıza geçiyoruz. Bekleyin oğlum. Geliyoruz.
Ben Kemal, geliyorum.
Kalemize geçtik, eldivenlerimizi taktık, hocamıza söz verdik, gol yemeyeceğiz. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı, videoda beğenmeyi değilseniz beğenmeyi unutmayın. Oğlum adam geliyor lan, açıldım. Aldım lan topu, tam çizgide. Lan şerefsiz, açıklama yapıyoruz lan burada, ne koşuyorsun üstümüze? Adam şimdi ortadan geliyor gibi, bizimkileri çalımladı, uzaktan vurdu. Oğlum yakaladım son anda. Şimdi sakin olun, dakikalar kırk iki, bak sol üstteki bomboş lan, attım ona. Geldi mi top ona? Mükemmel. Oh be oğlum, diğer tarafta kafamız yanmıştı. İkinci yarı başladı. Biz gölge tarafa geçtik. Şöyle bir geçti mi? Geçemedi. Sola verdi. Oğlum aldın lan sen ondan. Aldın mı? Alamadı. Vurdu. Defans. Geldi geldi vurdu. Kim vuruyor lan? Adam vurdu. Yakaladım. Vur lan ileri, helal olsun. Şu an resmen Beşiktaş'a karşı oynayan Uğurcan Çakır performansı sergiliyoruz. Ve maç bitiyor, sıfır sıfır berabere kalıyoruz. Evet, videomuzun ikinci maçında rakibimiz Newcastle United olmuş. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Taraftarlarımızın önünde oynayacağız. Kendi stadımıza gelmişiz. İnşallah bu maçta gol yemeyeceğiz. Adam şimdi direkt sağdan koşuyor lan. Dakika daha iki oldu. Adam geliyor. Aldı mı bizimki aldı. Adam şimdi soldan geliyor. Sağdan dedi gelemedik. Bari soldan gelelim. Oğlum adamın önü boş kaldı. Şimdi vuracak mı? Aldı defans. Ama top yine onun önünde. Verdi pası. Oğlum görmüyorum lan. Tamam, top bizde yine. Adamın önü bomboş lan. Verdi pası. Koşuyor. Çekti, verdi, geçmedi. Top bir de onda. Lan adam mal etti bizim defansı. Her an vurabilir. Defans güzel girdi araya, korner. Şimdi geldi. Açtı ortayı. Kim vurdu lan? Bizimki vurdu. Top onun önünde kaldı. Oğlum adam ölümüne kafa vurdu. Verdi pasını ortaya. Vurabilir hemen. Vurdu.
Olursa oynarım. Aşkım.
Kurtardım. Adam sağdan koşuyor. Mükemmel pas. Aldım topu. Oğlum adam az daha vuruyordu bak. Bak şu sağ üstteki boş, hemen fırlattım ona. Adam tek başına çalımladı. Açıldım. Yattım, yine aldım. Oğlum var ya, karşı karşıya da gol yemiyoruz lan. Ve maç bitiyor. İkinci maçımızda yine sıfır sıfır berabere kalıyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz zorlu rakip Arsenal'e karşı oynayacağız. Adamlar birinci sırada, biz dördüncü sıradayız. Yani bunları yenersek belki liderliği alabiliriz. Yani oraya yaklaşacağız. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Bekleyin oğlum. Eceliniz geliyor.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Evet, şimdi adamların stadına geldik. Arsenal'deyiz. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Helal lan. Dakika beşte direkt gol attık. beşinci dakikada gol attık. Buradan Amasya'ya selam olsun. Adam şimdi ortadan geliyor. Pasını verdi. Karşı karşıya yedik golü.
Topun gelişini biraz geç gördük ya. Dakika otuz ikide golü yemişiz. Isparta'ya selam. Geriye döndü. Ortaya verdi. Kalede dikkatliyiz. Vurdu. Kurtardım. Bak son anda zıpladım oraya. Adam geliyor. Açtı ortayı. Yakın. Bizimki vurdu. Top onlarda ama. Vurdu bizimki. Helal. Top bize geçti. Koşun lan ileri. Şöyle bir geçtim bizimkileri. Geçmedi. Vurdu. Yakaladım. İlk yarı bitti. bir bir berabere soyunma odasına gidiyoruz. Şimdi ikinci yarı direkt adamlar ortadan geliyor. Şöyle bir çalımladı. Lan direkt. Allah'tan direği vurdu bak, ben oraya zıplayana kadar. Oğlum dur lan. Tamam attım ileriye. Pasını verdi içeriye. Bir daha verebilecek mi? Oğlum adam geçti lan. Vurabilir. Vurmadı. Pasını verdi. Defansa çarptı. Bir daha. Yapma. Ters köşe. Ben top sağa gelecek gibi hissettim ama sola geldi. Şimdi yine soldan geliyor. İçerideki boş, ona pası verdi. Bir daha verdi adam. Vurdu. Oğlum al lan topu. Aldım. Oğlum bak kafama şut çekti neredeyse. Top gitti elimden. Ve maç bitiyor. iki bir kaybediyoruz Arsenal'e karşı. Evet rakibimiz Liverpool olmuş. Vallahi bu video var ya, zorlu rakipler arda arda geliyor resmen. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Bizimkilerin vuruşuyla başladık. Kendi stadımızdayız. Kar yağmış. Oğlum daha dün güneşliydi lan burası. Adam şimdi ortadan geliyor. Pasını verdi. Adam vurdu. Defansa çarptı. Bizimki hemen kapattı orayı. Adam geldi. Pası verdi. Defansa çarptı. Top bir daha onun önünde lan. Bir daha verdi pası. Top yine onun önünde. Vurdu, defansa çarptı. Oğlum sürekli defansa çarptırıyor var ya, ben de defansa çarpacağım şimdi. <laughs> O da verdi. Bir daha verdi. Her an vurabilir. Vurdu. Yakaladım. Top bende, direkt hızlı oynayacağım. Koş lan koş. Top yine onlarda. Şöyle pası mükemmel. Açıldım. Dışarı. Heyecanlandık. Bak şöyle sol yukarıya oynayacağım. Aldım, bizimki aldı. Adamlar yine geliyor. Bak sağda koştu. Pası vermedi ona. Şimdi verdi. Adam koşuyor. İçeriye verdi. Önü boş. Vurmadı. Çalım. Vurdu. Yakaladım. Bizimkiler diyor oğlum helal lan helal lan, nasıl kurtardın lan diyor. Şimdi adam açtı ortayı. Adam vurdu bir daha. Allah kahretsin. Adam vurdu. Bak iğne deliğinden vurmuş lan. Adam on yedi maçta bir gol atmış. Onu da bize attı ya. Tam Fenerbahçe şanssızlığı var bugün. Uzaktan vurabilir. Vurmadı. Şimdi pasını verecek mi? Vermedi yine. Şimdi vurdu. Defansa çarptı. Korner. Bak yine aynı golü yemeyelim. Açtı bu sefer. Nereye lan? Adam vurdu. Kurtardım.
Gözüne tutuluyorum.
Ve maç bitiyor. bir sıfır kaybediyoruz. Kalede bir sinirlendim. Evet şimdiki rakibimiz Nottingham Forest'a karşı hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi kalemize geçtik. Adamların stadına geldik. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Pasını verdi. Önü bomboş. Adam koşuyor lan. Açıldım. Kurtardım. Allah'tan üstüme vurdu. Aşırtmaya koysaydı golü yemiştik. Şimdi geldi. Açtı ortayı. Çok yakın. Bizimki vurdu. Top bir daha onlarda. İndirdi topu. Lan defansa çarptı. Bir daha. Tamam. Uzaklaştırın.
Adam şimdi mükemmel geçti. Açıldım. Yine kurtardım.
Kekem neredesin oradan?
Bak aynı pozisyon ikincisi de geldi. Paslı oynadı kornerde. Çalımladı bizimkini. Açtı ortayı. Bizim kafayı vurdu. Pası verdi. Bir daha mükemmel verdi. Açıldım lan. Bizimki aldı bana verdi. Lan attım ileriye. Az daha kendi kalemize gol atacaktık. Top yine onlarda. Mükemmel pas. Bu sefer yedik mi golü? Yine yemedik. Lan kaleye gidiyor top. Ne güzel açtım lan bacakları böyle. Kelebek gibiydim adeta. Adam şimdi döndü. Önü boş, uzaktan direkt vurdu. Yakaladım. Benim için kolay bir şut. Direkt şöyle pasımı veririm. Adam şimdi ortadan geliyor. Uzaktan vurabilir. Vurmadı. Şimdi vurdu.
Cıstak cıstak oynatalım iyi.
Kurtardım. Adamlar şimdi son kez atağa çıkıyor. Karşı karşıya açıldım. Kurtardım.
Yıllar
Bak çok kritik bir şuttu. Tebrik ediyor beni Draguşin. Diğeri de geldi. Buradan gol yemezsek iyi. Şimdi geldi. Açtı ortayı. Bizimki vurdu mu? Adam vurdu. Lan yapma.
Çaldı.
Kameradan ben sağ gibi gördüm. Sola gelmiş. doksan dakika kurtardık kurtardık. Bir kafa golüne yedik. Ben senin var ya kafana.
Senin kafanı
Ve maç bitiyor. doksanıncı dakikada yediğimiz golle bir sıfır kaybediyoruz. Şimdiki rakibimiz Leeds United oldu. Hemen maçımıza geçiyoruz. Artık bu maçı da kazanmamız lazım. Tekrardan kendi stadımıza geldik. Adamların vuruşuyla başlayacak. Galibiyet arıyoruz. Galibiyete hasret kaldık. Bu maçı kazanmamız lazım artık. Oğlum ben rakipten gibi gözüküyorum lan. Sarı formayı da çekmişiz üstümüze. Adam pası verdi, geçmedi. Adam şimdi geçti bizim defansı. Koşuyor. Vurabilir. Defans son anda girdi araya. Oğlum adam üstüme geldi lan. Çok korktum. Pasımı verdim. Oğlum çok güzel lan. Hadi lan bak bu sefer at lan. Verdi pası. Sizin gibi takımın ben Allah belasını ya. Pasını verdi, döndü. Mükemmel pas. Açıldım. Yedik golü.
Gözlerimde.
Oğlum biz niye hep dakika doksanlarda seksen sekizlerde gol yiyip duruyoruz lan? Ve maç bitiyor bir sıfır. Bu maçı da kaybettik. Evet, şimdiki rakibimiz de zorlu bir rakip Manchester City'ye karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Artık bunu yenelim. Tekrardan kalemize geçtik. Adamların stadına geldik. Onların vuruşuyla başladı. Adam şimdi sağdan direkt geliyor. Koşuyor. Önü bomboş kaldı. Vurabilir. Vurmadı. Şimdi pası verdi. Yedik golü. Adamlar güzel geldi. Buna yapacak bir şey yok. Verdi bir daha. Bir daha verdi. Sol. Dışarı. Gol olacak sandım. Biraz bekledim. Allah'tan olmadı. Pasla oynadım direkt. Adam şimdi ortadan geliyor. Mükemmel pas. Açıldım. Yedik golü.
Dünyanın derdi çok.
Adam şimdi mükemmel pas verdi. Geçti mi? Adam aldı topu, vurdu. Kurtardım. Geldi, vurdu. Kim vurdu lan? Adam röveşataya kalktı. Oha. Defansa çarptı. Top bir de onlarda vurdu. Direkt. Adam şimdi pasını verdi. Mükemmel. Vurdu. Kurtardım.
Adam şimdi sağdan yine tehlikeli geliyor. İçeriye pasını verirse sıkıntı. Vermedi, adam tek başına geldi. Şimdi verdi. Defansa çarptı bu sefer. Bir daha top onlarda. Defansa bir daha çarptı. Top yine onlarda mı? Değil, bizde. Ve maç bitiyor. iki sıfır kaybediyoruz. Evet, şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geri döndük ve rakibimiz Atletik Bilbao olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Adamların stadına geldik. Şampiyonlar Ligi'nde artık galibiyet alalım. Ligde zaten kazanamıyoruz. Burada da eğleneceğiz herhalde. Adamlar şimdi fena tehlikeli geldi. Dönüp vurabilir. Vurdu. Kurtardım. Şimdi geldi. Açtı ortayı. Yakın. Burada adam. Top bizde. Adam şimdi sola mükemmel pas verdi. Offside. Bir an çok korktum. Fena koşuyor. Oğlum alın lan topu. Alamadınız. Yattım. Kurtardım.
Uzaktan uzaktan.
Bizim adam da düştü lan yanlışlıkla. Şimdi geldi. Açtı ortayı. Kim vurdu? Adam vurdu dışarı. Top bizde. Vurabilir. Vurmadı. Nereye vuracak lan? Adamın önünde kaldı. Top bizde. Lan o da düşmana verdi. <laughs> Aldı. Döndü. Lan kurtardım. Lan adam vuracak.
Yararsızım ayar.
Adamlar defanslı bildiğin çay içiyor. Çok rahatlar. Ve maç bitiyor. bir sıfır kaybediyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz ligde Burnley'e karşı hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi tekrardan kalemize geçtik. Kendi stadımızdayız. Galibiyete hasret kaldık. En son galibiyeti aldığımızda dinozorlar falan vardı. O kadar eski. Oğlum adam mükemmel pas verdi. Açılmadım. Açıldım. Geri koştum kaleye. Lan aldık mı topu? Aldım. Geri koştum. Sakin olun. Top onlarda. Şu an garip şeyler oldu. Top bizde mi? Değil. Tamam, bizde. Adam şimdi pasını verdi içeriye. Önü boş. Ulan geç kaldık zıplamakta. Adam şimdi atağa çıkıyor. Pasını verdi. Bizim defans alır onu. Alamadı. Adam çekti, vurdu. Kurtardım. Bir daha lan, bir daha. Kurtardım mı? Yatmadı kaleci.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokun.
Oğlum biz diğerlerini tutuyoruz. Siz niye öbürküleri tutmuyorsunuz lan? Ve maç bitiyor. Bu maçı da kaybettik. iki sıfır. Evet, videomuzun son maçında rakibimiz Inter olmuş. Hakan Çalhanoğlu burada.
On numara her yerde.
Hemen maçımıza geçiyoruz. Tekrardan son kez eldivenlerimizi giydik. Formamızı giydik. Kalemize geçtik. Onların stadına geldik. İtalya'ya gelmişiz. Adamlar şimdi direkt güzel geliyor. Açıldım. Kurtardım. Top bir de onlarda. Adam şimdi geldi. Pasını verdi içeriye. Oğlum kapatın lan önünü. Vurdu dışarı. Adam şimdi mükemmel pas verdi. Açıldım. Yedik golü. Adamlar direkt ikinci yarının ilk dakikası geldi. Kaleye koydu. Adamın önü bomboş kaldı. Vurdu. Kurtardım. Bir daha mı? Değil. Oğlum orada ayağa kalkmamışım, pas veriyor bana ya. Adamlar şimdi ikiye atmak için geliyor. Açıldım yine. Lan koltuk altımdan gitti top. Adam doksan artı iki mi? doksan artı bir mi? Golü attı. iki sıfır maçta iki sıfır bitti. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi beş serilerimizi kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.